Merhaba arkadaşlar. İşte bugün size şöyle bir video çekmek istedim. Mesela e, Fraps'ta video çekiyorsunuz fakat belirli bir sürede çekiyor. otuz saniye, yani demo olduğunu gösteriyor bu. Bunun full sürümünü nasıl indirebiliriz? Buraya w nokta fraps nokta com adresinden yararlanabiliriz. Evet. <clears throat> Çevir diyelim. Download. Arkadaşlar, burada tıklıyoruz bölüme. Ben size linkini açacağım direkt download'ın. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. O sırada ben videoyu durdurayım isterim. Evet, inince başladığımız yerden de. Evet arkadaşlar, indirdiğimiz video, indirdiğimiz Fraps. Evet, burada setup haline geldi. Evet diyelim. Size genel ayarlarını da göstereceğim. İyi, buraya tıklıyorsunuz, next diyorsunuz, inst-, install diyorsunuz ve bekliyorsunuz. Copy ettiğinizde close diyorsunuz. Ve masa üstüne geliyor. Masa üstüne açalım. Şimdi bir size genel ayarlarını söyleyeyim. Burada yapabilecek bir şeyiniz yok. Burada arkadaşlar bunu F P S yapıyorsunuz. Bunları dokunmaya gerek yok. Bu da, e, kaç Fraps'ta çek, F P S'de çektiğini nerede göstersin. Ben burayı tercih ederim. E, ondan sonra burada bunu eğer otuz F P S'de çirkin çeker. Hiç güzel izlenemezsiniz. elli F P S'de orta çeker ama altmış F P S bilgisayarınıza güveniyorsanız çekebilirsiniz tabii ki. Ondan sonra Windows yedi müzikleri çeksen, multi channel sesleri, stereo. Mikrofonu arkadaşlar, eğer ses çekecekseniz bunu yapmanız lazım. Ondan sonra bunu istediğiniz bir tuşa çevirin. Ondan sonra burada ise arkadaşlar burada yapacak başka bir şey yok. Burada ise e, hangisiyle fotoğraf çekeceğini şey yaparsınız. E, burada da hangi şeyde açılsın, benim J P G olmadığı için B M G, bakın benim yok. Evet, ama sizin varsa ben J P G'yi öneririm. B M P. Hadi şimdi bir tane video çekmeyi deneyelim. Evet arkadaşlar, işte böyle Fraps kullanabilirsiniz. Fraps gerçekten güzel bir oyun çek-, oyun videoları çekme programıdır. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.